Seni Hüsrev Ağa'dan ötürü severim Ziya Bey. Eski kurt olduğunu da bilirim. Doğru yerde saf tuttuğunu da bilirim. Karahanlı'nın devri kapandı.
Kim kapattı?
Ben.
Ben diye konuşan herkes ölür Kirve.
Benim içinde telaffuz edilemeyecek kadar büyük isimler var.
Onlar da şahsa bir şey çıkmaz. Karahanlı hepsini bir mezara gömer. Üstüne de çimento döker. Ruslarla mı birliktesin Kirve?
Benim içinde onlar da var. Sen var mısın yok musun?
Ben işleri Polat'a devrettim. Söz hakkım sadece tavsiyedir. Seni ona anlatacağım. Merminin ne manaya geldiğini de anlatacağım. Gerisine Polat karar verecek.
Polat kimin adamı Ziya Bey?
Kimsenin adamı olmadığı için işlerimi devrettim. Herkese eşit mesafededir. Sana da bir mesafe belirler.